Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Şimdi biz tüm oynayacağız.
Evet, kum oynayacağız.
Yeni kum aldım.
Kerem de al.
Çünkü Kerem de oynayacak, evet.
Ama bunda araba şekilleri var.
Evet, araba seti. Kinetik kum araba seti var elimizde.
Evet.
Bugün biz nereye gitmiştik? Dade'ye gitmiştik bahçeyi sulamaya. Dönüşte nereye gittik? Markete. Ve orada ne gördük? Bunu gördük arkadaşlar. Ve çok beğendik. Dedik ki mutlaka almamız lazım.
Çünkü bunu bebekler oynuyor.
Bunu bebekler mi oynuyor? Hayır. Abi ne demişti? üç yaş üzeri. Artı üç yazıyormuş üzerinde. O yüzden üç yaş üzeri çocuklar için ideal bir oyuncak.
Yani bu pembenlik.
Evet ve güneşlik. Ama bizim daha önceden kumumuz olduğu için Kerem de oynamayı biliyor, değil mi Kerem?
Evet. Ve
Evet. Birazdan Kerem şekerini yiyor şimdi. Abur cuburunu yesin. Birazdan o da konuşur, merhaba arkadaşlar der.
merhaba arkadaşlar.
Evet Çınar, ben bantlarını açmıştım zaten.
Ben şimdi dilimi öptüm.
Ay.
Aran ben size de.
Ben de. Ana.
Peynir demene gerek yok oğlum, konuşabilirsin. Hadi bak. Aa, parçaları çıktı.
<laughs>
Bunların içine kum doldurup araba şekli yapıyormuşuz.
Evet.
Ay çok güzel ya. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim.
Bu da anne.
Ve son.
Arkadaşlar bakın.
Anne. Ben maviyi seçtim.
O zaman yeşil de Kerem'e olsun.
Anne hadi ben.
Aa, mavi kum hamuru tekrar. Mavi kum yani hamuru diyorum.
Anne. Anne nasıl?
Önce mavi kumla başlayalım.
Önce mavi kumla mı başlayalım?
Anne. Anne. Ben bu araba yaptım. Ben
Yaptı. O zaman sen de bunu alıyorsun.
Paketleri açtık. O zaman sarı da benim oldu galiba ya. Sarı bana mı kaldı?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Aslında sarı da güzel bir renk.
Evet, sarı da güzel bir renk. Bakın böyle arabalar olacak galiba arkadaşlar. Çok merak ediyoruz artık. Bakalım nasıl olacak? Çınar mavi bir araba yapıyor. Güneş de mavi kumu aldı. Kerem'im de yeşil arabayı aldı. Kerem, aşkım bak buranın içini dolduracaksın kum.
Oha, Kerem'inki çok hızlı gidebilir.
Buranın içini doldur.
Doldurdum.
Doldurdun mu?
Güneş, bu da senin altın.
Doldurmadın daha. Bak çevir. Anne de yardım etsin Kerem'e. Bunları böyle koy içine. Ay kumu da yumuşacık güzelmiş ha.
Bu da yumuşacık.
Evet.
Anne, mağarada benim mağaram canım.
Hadi doldur içini bakalım Kerem'im. Aferin benim oğluşuma. Sen de arkadaşlara selam verdin mi? Merhaba arkadaşlar dedin mi? Söyle.
Ee,
Söyle merhaba arkadaşlar.
merhaba.
Biz ne yapıyoruz bugün Kerem?
Bütün kumanyalar.
Evet, ablası söyledi. Bugün kum oynuyoruz. Galiba Çınar tekerlekleri doldurmamıza gerek yok bence tekerlekleri. Onlar zaten altında kalacak ya, kapağını kapatman lazım. Kapak olarak kapatıyorsun onu galiba.
Bunu kapat orada
Evet.
Evet.
diyoruz.
Benimki direkt böyle olacak.
Hadi Kerem'im. Bunu şimdi kapat. Bastır bastır sıkıştır onu.
Bak dedim.
Aa, güneş bastırmaya başladı vallahi. Bastır bastır sıkıştır güneş. Masanın üstünde yap, kumlar dökülmesin yerlere. Kerem de sıkıştırıyor arkadaşlar, bakın. Evet. Oy.
Sıkıştırmak.
Çınar o kadar sıkıştırdı ki neredeyse masayı yerinden oynatacaktı. Şimdi arkadaşlar bir dakika, bir dakika tek tek göstereceğim. Aa, Güneş'in arabası çıktı bile. Sıra Kerem'in arabasında.
Ee, e.
Kerem hazır mısın?
Burada yapabiliriz anne.
Çıkartıyoruz. Bir, iki, üç.
Anne burada yapabiliriz.
Hadi sen de say. Söyle bir, iki, üç. Dadam! Kerem'in arabası oldu.
Yapabiliriz.
Neden?
Anne burada
Bak böyle tekerlek altında kalacak Çınar. Gördün mü Kerem'in arabasını?
Benimki de çok güzel oldu bakın.
burada yapabiliriz.
Ay, Çınar'ınki de çok güzel oldu arkadaşlar, bakın.
Düt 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 düt.
Aa, trafik işaretlerimiz de vardı. Evet, onları unuttuk.
Düt.
Kerem bir araba daha yapabilirsin galiba. Kumlar kaldı bir sürü. Bir araba daha yap hadi. Hadi aşkım. Doldur içini kum, içini kum doldur. Burada çok güzel bir araba. Aa, bunu doldurmayacaksın. Yaptığın arabayı bozdun Kerem. Araban bozuldu.
Anne.
Tamirciye götürelim. Evet güzel kızım. Şimdi bunu da koyacaksın üzerine. Dur, buralar dolmamış daha kızım. Bak buraları doldur. Hı. Şimdi bunu üzerine koyacağız. Nasıl böyle?
Anne. Anne. Anne.
Üzerine koy. Bastır bastır sıkıştır.
Ben tabelayı çıkaracağım da.
Ters çevir.
Olmuyor tabela.
Şimdi kapağını kaldır bakalım. Oldu mu güzel? Hayır, tersten değil, oradan değil.
Tabela ne?
Bu kalacak üzerinde. Böyle pıt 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 çıkar bakalım.
Tatlım.
Evet, çok güzel oldu. Güneşin arabası, mavi araba.
Benimki biraz hızlı gidebilir.
Trafik levhalarını çıkaramadın. Evet arkadaşlar, trafik işaretlerimizi de kurtardık. Bakın ne güzel. Aa, üzerinde yapışkanlar yok, etiketleri yok. Aa, ben üzerinde işaretler var sanıyordum arkadaşlar.
Anne.
İşaretler yokmuş, etiket de yoktu üzerinde. Kartonda bir şey kaldı mı? Yok.
Şimdi bakın şimdi.
Kartonda da bir şey kalmadı. Ama kartondakilerin de üzerinde bir şey yazmıyormuş.
Düt düt.
Bakın çok güzel arabalarımız oldu bizim de.
Burada yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar.
Burada
Arabalarınızı sürün bir bakayım.
burada Yapabilir anne.
Aa, bulut da mı yapacaksın? Bizim başka kum hamur, e, kum kalıplarımız daha vardı. Onlarla da yapabiliriz. Şimdi arkadaşlara görüşmek üzere der misiniz?
Vın vın vın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Söyle bize like atın Kerem.
Bize açalım.
Bize like atın. Böyle yap. Like atın. Okey yapın.
Git bakayım.
Like atın. Evet. Kerem de like atın diyor.
Açalım.
Kanalımıza abone olmayı ve bize like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Onu
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
görüşürüz. Görüşmek üzere. Hadi yapalım anne.
Aferin benim çocuklarıma.
Benim arabam çok güzel oldu ama.
Benim.